Bilmiyorum ama evet, binalar Diğer cephe, ha orada da file var gerçi, yine göremezsin. Kapı, ha.
Bu liman Kadınlar Pazarı hali yaparken ortaya çıkıyor ön tarafta kazılar sonucunda. Daha sonra halin projesi tabii ki revizeye uğruyor çok yakın olduğu için. Müze tarafından kazısı başlatıyor ön tarafın ve önde dünyada 3 tane bulunan bir limana rastlıyorlar. Burası deniz limanı değil, burası bir dere limanı. Milattan önce 1. yüzyılla milattan sonra 1. yüzyıl arasında tarihlendirmeyle başlıyor buranın serüveni. 4 tane uygarlık görüyor aslında burası. Roma, Bizans, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi. Kimsenin bu duvarın varlığından haberi de yok, limandan da haberi yok tabii ki. Kazılar sonucu ortaya çıkıyor. Daha sonra buranın restorasyonu başlıyor. 2024 senesinde başladı buranın restorasyonu. Hala devam ediyoruz. Normalde biz kazıları bu kadar genişletmeyecektik. Fakat lokal kazılar sonucunda baktık ki duvar aşağı doğru devam ediyor. Zaten ön kotu da bayağı bir aşağıda. Öyle olunca yine danışman hocalarımız Profesör Doktor Yaşar Selçuk Şener ve Profesör Doktor Vedat Keleş önderliğinde Dediler ki bu kazıları ilerletmemiz lazım. Hani kazıları genişletmemiz gerekiyor. Kazıları genişletmeye başladık. Bu hem duvarın buradaki topraktan su alıp hasar görmesini engelledi, hem de aşağıda bu duvara dik yeni duvarlar keşfettik. Tabii ki kazılar esnasında birçok buluntuya da rastladık. 6-8 metre derinliğinde kazılarımız mevcut. Zemini bulana kadar iniyoruz aşağıya. Tabii ki dönemsel olarak birçok tahribata uğramış duvar. Bunlarla alakalı öncelikle çimento bu tarz duvarlara zarar veriyor. Çimentolu olan imalatları kaldırıyoruz. Bunlar kolon kiriş oluyor genelde. Bunları kaldırdıktan sonra güçlendirme yapıyoruz. Duvarın içini örüyoruz. Dış örgüsünü yapıyoruz ve daha sonra derzlerini yapıyoruz. Derzlerini yaptıktan sonra da hortumlarla birlikte duvarın boşalan iç kısımlarına hidrolik kireç esaslı enjeksiyon imalatı yapıyoruz. Böylece duvarın içindeki bütün boşluklar doluyor ve duvar kendini daha çok tutuyor ve sağlamlaşıyor, güçleniyor aslında duvar. Bu imalat akabinde de kurulla birlikte capping yapmaya karar verdik. Capping nedir? Duvarın en son aşaması üst kısmına duvarın içine yağmur suyu, işte toz, kir girmesin ve içindeki yaptığımız imalatları, işte harçları daha çok bozmasın diye üstüne bir kapama yapıyoruz. Bu da duvarı geleceğe taşıyor. Kandil bulduk mesela. O kandil Kırım yapımı olarak geçiyor. Bu da Kırım'la olan ticareti belgeliyor. Trabzon'un ticaretinin aslında çok daha eskiye dayandığını, özellikle Pazar Kapı'daki ticaretin milattan önceye dayandığını bu şekilde görmüş oluyoruz elimizdeki buluntularla. Yine batı tarafta Bizans yapımı çanak çömlekler çok bulunuyor. Duvar 2 metre kalınlığında, yani az küçük bir duvar değil. Uzunluğu 135 metre. Dediğim gibi biz duvarı sökümleri yaptıktan sonra, temizliklerini yaptıktan sonra içine güçlendirmeler yapıyoruz. Duvarda kilit şeklinde örümler yapıyoruz ki birbirini tutsun. Daha sonra dediğim gibi enjeksiyon yöntemiyle de duvar kompakt bir hale gelmiş oluyor. Normalde ilk başta kemerli bir kapı, dar bir kapı görünüyordu bizim ilk başladığımızda. Daha sonra kazılar devam ettikçe iki tane kapı olduğunu düşündüğümüz yapılar var. Biri kemerli, biri daha eski döneme dayanan izleri olan yerler var. Tabii zamanla daha sonra kullanımları değiştiği için içleri örülmüş, kapatılmış.
Ama var, evet, burada malzeme alışverişi için kullanılan büyük kapılar da mevcuttu eskiden. Her dönem kendi nasıl kullanmak istiyorsa, ihtiyacı neyse ona göre şekillendirmiş. Kazılarda en alt seviyelerde dediğim gibi duvara dik yapılar bulduk ya, duvara dik duvarlar bulduk aslında. O duvarların da dükkan veya depolama alanları olduğunu düşünüyoruz. Tabii daha sonradan onları da yıkmışlar. Hani kalıntıları var sadece ama bu şekilde olduğu düşünülüyor.